Mahsur kalan vatandaşlara Feslikan Yaylası'nda ulaşmaya çalışıyoruz. Yakınlaştık. Sesimiz geliyor mu?
Sesimiz geliyor mu? Geldik.
Nasıl kaygan? Nasıl kaygan rüzgar? Geçmiş olsun.
İçeri girer misin?
Evet, otuz sıfır bir iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki günü yaklaşık otuz e, vatandaşımız Feslikan Yaylası'nın güney kısmında mahsur kaldıkları ihbarının alınması üzerine Saklıkent Kayak Merkezi dönüşünde ihbarı değerlendirip e, mahsur kalan vatandaşlara ulaşıldı.
Kötü durumda olan var mı? Arkadaşlar yardımcı olun. Evet. Şu an üç kişi aldım. Evet. Bizden bir ricam daha var. Herkes aynı kolda. Biz nereden gidiyorsak aynı yerden giriyoruz.
Tamam, az kaldı. Ayağınızı kaldırın. Bir saniye. Ben yardımcı olacağım, bir dakika. Yavaş yavaş devam edelim.